Welcome to the party, party. Yaptım barbielerle sirtaki. 100 gün boyunca top 1'de olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Sokakla bağlantılı işlerden mamiyle kurtardıktan paçayı. Ondan peder cezadayken para yaptım, düşürdüm suçlamayı. Beraatine karar verdi hakim, ertesi gün koşturduk parayı. Vereceksin önce parayı, çık oynamaz zaten aşayı.
Yurt dışı hatta yurt içiyle irtibat halinde. Bu kadar trafik yoktur kekem İstanbul'un iş çıkışı saatinde. Era 7 Kapon görülmez gündüz görülür polisten 5 dakika önce olay mahallinde. Altın kelebekten oldu basına yansıyan yaptığı son icraatinde.
Şeritte 3 şakallı araç hareket halinde. Toplam 2 emanet 10 boş kovan bulundu olay mahallinde. Era 7 Jeffre bıraktım çok fazla keder kekem benim mazimde. 6'da 6 yaptım yok kıskanma artık silahlı bir talimde.
Welcome to the party, party. Yaptım barbielerle sirtaki. 100 gün boyunca top 1'de olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Cesedi eliyle saranlar var.
Bizi hala hep sananlar var. Herhangi bir cep telefon yok. Fakat 12 aranmam var. Surla cesurla motor.
Nerede bu Ali Baba'nın çiftliğindekiler? Çakın lan ortaya. Allah!